İngilizce gayet iyi amına koyayım. Ne alakası var şu an? Çift herhalde tost. 1 lira göndermiş. Bana havel deme belanı sikeyim senin şaka seviyorsun pardon. Ya çift herhalde tost. Tamam sen beni boş ver ya. Ben seni saldım valla. Yoksa biz seninle anlaşamayacağız. Alın size TikTok. Ondan sonra FIFA'ya geçiyorum. Paketlerimizi açıyoruz. Takımımızı kuruyoruz. Sonra dağılıyoruz amına koyayım. Ne yapalım daha hadi. Bunlar yabancıların bence göt deliği amına koyayım. Bunlar katman da değil ya. Harbiden yani. Bu ablaya ne oldu? Ne oldu amına koyayım ya? Az siktir ya. Az siktir geldi ya.
Dağlar adını yazmak teferruat. Ben kalbime yazmışım. Söyle bana kim silebilir ki?
Adını dağlara yazdım.
Evet arkadaşlar, eğer korona testi yaptıracak paranız yoksa zengin bir insanın suratına tükürün, o test yapacak. Siz zaten sonucunu öğreneceksiniz.
Devam ke.
Ne oldu lan?
Varlığımı görebilirsiniz fakat vazgeçtiğimi asla göremeyeceksiniz.
Ne oldu lan?
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde bilmesin de dur desin.
Havalı.
Kardeşim fazladan sigaran var mı ya? Son sigara yaktım biliyor musun daha demin? Sana bir tane borcum var, mahalleden unutma tamam mı?
Lucy.
Az siktir ya. Baba ben ağlıyorum böyle şeyler.
Loco, tu Una diabla, mira cómo me ladra y me dice.
Ne oldu amına koyayım?
Allah var. Kokusu çok güzeldi. Bunu bilen ama başkaları vardı. Bu çok ağır işte be.
Ne yaptı lan çocuğa?
Geçen günleri.
Ne oluyor oğlum?
Biliyorum sen güneşsin. Etrafında binlerce gezegen var. Ama şunu da unutma. Ben de dünyayım. Bir tek bende hayat var.
<laughs> Aman abi şaşı baktı ya bir de.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim.
Elbisen var karadan, yaratmış seni yaradan. Ben sana geleceğim de korona çekilmiyor aradan. Aa!
Bu Ece Ronay mı? Ece ablamın yeni şarkısı çıkmış oğlum.
Çekil korona.
Kendini oynatıyor. Amanın konuşuyor. Diplomatik vücudu tam 90 60 90.
Dur bakacağız oraya.
Alanım son sıcacık o belini sarsam.
www.bombabomba.com www.bombabomba. Bir güzel bekler burada. O dudaklar, bal yanaklar. Gir de bir bak daha neleri var.
90 60 90 vücudum var. Doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza.
Cellat!
Terk edecek misin, ayrılacak mısın? Arayacak mısın, aramayacak mısın? 18
Baba Cellat abim üstünü falan değişince daha güzel oluyor. Daha havalı.
Ergen. Allah'ın cezaları.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Onun nasıl yaptı onu?
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğüm.
Haciéndolo bacano, pa' los chicos bacanos. Loco, tu mujer una perra, una diabla. Mira cómo me ladra y me dice.
Hiçbir şey anlamadım.
Size söylemiştim. Ben değişmem.
Değiştiririm. Yaparsam en iyisini yaparım. Size de sadece izlemek düşer. Kısacası ben geldim. Herkese selam aleyküm. Umarım şimdi beni tanımışsınızdır.
Hayır! O sana vermedi kalbini. Hayır ya.
Illuminati, haciéndolo bacano, pa' los chicos bacanos. Loco, tu mujer una...
Hele iki elliği var mı?
Var kanka ya, bir dakika.
Bir tanesi lazım mı bana? Al eyvallah.
Dağlar adını yazmak teferruat. Ben kalbime yazmışım. Söyle bana kim silebilir ki?
Adını dağlara
Bir ay sonra ayrıldılar. <laughs>
yazdım.
Hayır!
Bana para ver, bana para ver, bana para ver, bana para ver, bana para ver.
Düzgünce istersen vereceğim. Abi Allah rızası için para vereceğim.
Bokumu ye.
Baby, I read all answers in your exotic movements. You are the greatest dancer of all times. You make me feel so special. No one can kiss like you do. Is it? It's your profession. Feel
Yaptığın harekete çocuksun diyorsun. Sen de çocuksun. Ama bil bakalım ne çocuğusun.
Bunlar havalı tayfa.
Bugün fal bakmayı öğrendim.
Oo hevale bak sen.
Sana da bakayım.
Bak bakalım.
Bir kız var.
Oo sen nereden biliyorsun? Ben dün tanıştım. Sana fotoğrafını göstereyim.
Yok kanka kalsın.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğüm.
<laughs> O siktir.
Yalnız kalmaktan korksaydım eğer
Bu abla hala atarlı amına koyayım.
hepinizle aram iyi olurdu. Korkularına boyun eğenler özgürlüğe sırt çevirenlerdir. Ben tek, siz hepiniz. Özgürlük bedel ister.
Onunu sikeyim.
Oğlum adam telefonu çalıyor lan. Oğlum cevap versene. Neyse ben de bunu çalmıştım. O giden kimdi biliyor musun? Kimdi? Benim abim.
Mugo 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 hayat mı farklı? Bizim bu gençler bugün de hızlı. Nike Adidas.
Evet arkadaşlar.
Lego aşkım. Aşkım sana balon aldım.
Hani paran yoktu?
Aşkım paran yok, parasını ver.
Alalım mı?
Çok değişik bir uygulama.
Aşk nasıl bir şey Müslüm?
Aşk isot gibidir. Hem acıtır.